Herkese merhaba. Gezmenin Bizcesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Zonguldak'tayız.
Hadi gezelim.
Evet, Zonguldak'tayız.
Zonguldak, Zonguldak'a geldik arkadaşlar.
Zonguldak'tayız. <laughs> Zonguldak'a geldik. Gökgöl Mağarası'na giriyoruz şimdi.
Evet. İçerisi bayağı soğuk. Ee, içeride sivil ücret altmış T L.
Montlarımız üstümüzde. Öğrenci ne kadar da?
yirmi idi sanki ama emin değilim.
Hı hı.
Çıkarken bir daha bakabiliriz.
Aynen. Daha biz daha önce bu mağaraya giriş yapmıştık zaten.
Evet.
Gelmiştik. Mağaranın içinde işte sarkıtlar, dikitler, ee, böyle şeyler var.
Güzel bir mağara.
Mağaranın girişi de şöyle şu şekilde.
Şurada.
Buradan mağaranın girişi. Mağaranın girişine böyle ee, kolaylık olsun diye yol yapmışlar. Bebek arabasıyla da böyle rahatça gezebilirsiniz. Tabii ileride merdivenler var. Merdivenlerde ne yaparız göreceğiz, biz de bilmiyoruz. Daha önce geldiğimizde Meriçalp küçüktü. Ee, ne?
Kanguruyla gezmiştik.
Kanguruyla ha. Kanguruyla gezmiştik. Şöyle bakalım gözüküyor muyuz? Gözükmüyoruz da. İçeriden görüntüler aldıkça sizlerle paylaşalım. Tabii hani dedik burası sarkıt dikit. Ee, yukarıda yağmur yağdıkça o da aşağı çıkıyor yani aşağısı.
Herhalde.
Damla damla sanki aşağıda da yağmur yağıyor.
Ay içerisi gerçekten çok soğuk ama.
İçerisi soğuk, evet evet kafam ıslandı.
Ağzım yüzüm dondu.
İçerisi soğuk, şöyle kendimizi göstermeye çalışıyorum ama aydınlatma ona göre.
Evet, bazı alanlar oldukça alçak.
Eğilmeniz lazım geçerken.
Eğilerek geçiyoruz. Işıklandırması falan gayet güzel bence ya. Yeterli yani.
Buranın ışıklandırması daha iyi.
Hı.
Korkuluklarının altından e, ışık yapmışlar. E, bazı yerler tabii karanlık. Bazı yerler aydınlık. Şu an gözükmüyorum herhalde. Evet, şu an gözükmüyoruz. Biz yok gözükmüyoruz, baksana.
Hala görmüyor musun? Allah Allah.
Siyah, evet. Yolu tuttuğum zaman yolda biraz var. Işıklandırma için kablolar var tabii etrafta.
Çirkin görünüyor.
Evet, domates yemiş gibi gözüküyorum aynı. Gel.
Ne? <laughs>
Gel sen de domates yemiş ol, gel.
Evet. Ne yapalım, böyle bir ışık bulduk kendimizi göstermek için.
Aynen.
İleriden su sesleri geliyor. Yoğun bir akıntı var sanırım bir yerde. Çok güzel, geniş, büyük bir mağara. Aa bak şurada su akıyor.
Evet, içeride su akıyor.
Bir içeride bir nehir var.
Nehir. Nehir mi oluyor? Dere, dere olmaz herhalde ya.
Dere mi? Nehir mi? Nehir ya.
Bakın. Çok güzel bir su akıyor burada.
Bayağı büyük bir şey.
Evet. Tabii alçak olduğu için burası eğilerek yürüyoruz mecbur.
Halil'cim seri.
Şöyle güzel bir su akıyor. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama ışıklandırma tabii yapmışlar. Şu an yürüdüğümüz platformun altından az önce gösterdiğimiz o su kaynağı akıyor. Şöyle devam ediyor mağaranın içinde. Çok güzel. Şöyle devam ediyor. Geldiğinizde siz de bu güzel manzaraları burada canlı olarak görebilirsiniz. Işıklandırmalar vesaire de gayet güzel. Evet. Şurada oğlum da kirvesiyle beraber geziyor. Keyfi yerinde paşamızın. Şöyle devam edelim. Şimdi kamera tabii ışıklandırma çok iyi olmadığı için e, çok güzel göstermiyor her yeri. E, araya telefondan çektiğimiz fotoğrafları koyarım. Fotoğraflarda çok güzel gözüküyor. E, sarkıtlar. Bunları sizlere de gösteririz. Evet, mağaranın her yerinde böyle ışık bulmak biraz zor oluyor. Işığı bulmuşken sizle biraz konuşalım istedik. Ee, yürüyüş yolu gayet güzel. Bebek arabasıyla içeri rahatça girebiliyorsunuz. İşte tabii merdivenlerin olduğu kısımlar var. Oraya hani çocukla devam edecekseniz kucağınıza alıp devam etmeniz lazım.
Aynen. Yani zaten çok merdivenli alan yok. Sadece şurada küçük bir merdiven. Yani bayağı bir yüksek bir merdiven. Çok küçük sayılmaz aslında. Yani oraya büyük ihtimal biriniz çocuğu beklersiniz. Öyle çıkarsınız. Sırayla gidip bakarsınız.
Hı hı.
Yani çocukla gezilebilir burası.
Aynen öyle.
Uygun çocukla gezmeye. Biraz değil, bayağı soğuk. Acaba içerisi kaç derece şu an bilmiyorum. Bayağı soğuk içerisi.
Hiç bilmiyorum.
Duman çıkıyor ağzımızdan zaten, görünüyor mu bilmiyorum.
Gözükmüyor. Şöyle şöyle tutsam.
İçeriden çok güzel. Yok.
Yok.
İçeride çok güzel bir nehir var.
Evet.
Yani mağaranın ortasından başlıyor ve sonuna doğru sürekli bir nehir akıyor.
Evet.
Çok güzel. Işıklandırmasını falan sevdiğim gayet güzel.
Yani şeylerin, sarkıtların, dikitlerin ışıklandırması güzel. E, yürüyüş yolu da tabii yani göz görecek kadar ışıklandırma var ama kamera iyi çekmiyor tabii onları.
Evet. Normalde yerlerde de ışıklandırma var sanırım. Şöyle küçük küçük. Ama şu an onlar açık değil.
Ha, yerler de bu arada böyle.
Evet. Yerde de ışıklandırmalar var yoksa.
Nehri de olabildiğince ışıklandırmaya çalışmışlar. Bilmiyorum ne kadar görünüyor.
Şöyle. Şöyle gözüküyor işte biraz.
Gayet güzel.
Evet. Gayet güzel. Biz beğendik.
Gezmeye gelmeye değer.
Burada şimdi buradan sonra nereye gidiyoruz?
Ya sanırım Zon evet, Zonguldak.
Zonguldak Müzesi. Zonguldak Maden Müzesi'ne gidelim buradan. Ee, orada görüşürüz. Evet, Gökgöl Mağarası'ndan çıktık. Şimdi geldik Maden Müzesi.
Evet, burası Zonguldak'ta bulunan maden müzesi. Normalde burada aşağıda eski bir maden var. Ve orada e, tur yapıyorlardı. Yarım saatte bir mi galiba?
Evet, gerçek maden.
Öyle bir şeydi.
Yani iniyorsun, gerçek bir maden.
Gel, evet. Daha önce kullanılmış bir maden ama şu an kullanılmıyor.
Evet.
Gezi amaçlı kullanılıyordu ama şu an bakım varmış madende.
Evet.
O yüzden madene inemeyeceğiz.
Evet, sabah gelmeden önce aradık çünkü o şeylerin, madenin inişte saatleri var.
Ama heh, evet.
Hani her gelen hemen inemiyor. Turla iniyorsun. Onun da bir saatleri var. Saatleri öğrenmek için aramıştık. Ee, ama madenin bakımından dolayı şu anda turlar yokmuş.
Ama biz daha önce burada biz girmiştik oraya. Orada fotoğraflarını çekmiştik daha önce. Oradan fotoğrafları videoya ekleriz.
Evet, atarız.
Oradan görebilirsiniz.
Evet.
Ee, şimdi içeri gireceğiz. Burada kısa bir video falan da vardı ama orayı göstermeyiz herhalde.
Bilmem.
Biraz
Onu hatırlamıyorum.
kısa bir video izlemiştik. Neyse bakalım.
Hatırlamıyorum.
Ee, burada kömürle ilgili, Zonguldak'la ilgili bazı objeler var. Bakalım birlikte gezelim. Biz de görelim. Siz de görün.
Hadi o zaman içeri.
<laughs> Hadi gidelim. Bu arada müze kartla giriliyor içeri.
Burası müzenin girişi. Evet.
Uygulamayı indirin.
Burası müze kartla giriş oluyor.
Uygulamadan hemen Q R'ınızı hazırlayın, içeri geçin. Müze kartınızı altmış T L karşılığında online'dan çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Evet. Müzenin içindeyiz.
Evet, maden müzesinin içindeyiz. Mikrofonum şu an saldırıya uğruyor.
Hı.
Umarım saldırı başarısız olur.
Babacığım.
Annem. Burada çok güzel maketler var. Madeni, madenciliği, kömür çıkarma işlemini anlatabilen çok güzel görseller yapmışlar.
Evet.
Şurada bak. Şu tarafta. Hoppa.
Madenin ne kadar zorluklarla çıkartıldığını, bunun için nasıl emekler verildiğini,
Bir dakika.
yeri geldiğinde insanların hayatlarını kaybettiği,
Hiçbir işe yaramadı.
yok, flaşın işe yaramıyor. Bunları insanlara göstermek istemişler. Güzel, özenle hazırlanmış.
Evet. Bir üst katı daha var sanırım.
Evet. Şurada da var bak mesela.
Evet anneciğim. İnmek mi istiyorsun? Tamam.
Müzenin içinde asansör var. Üst katlara asansörle çıkabilirsiniz.
Yani engelli ve bebek arabalı bireyler için uygun bir müze.
Ve küçük bızdıklar içinde.
Bızdık kuş.
Evet, müze üç katlı, üçüncü katındayız şu an.
Evet.
Ee, ilk katında işte maket, madenle alakalı e, görseller, e, tasvirler, betimlemeler var.
Evet.
İkinci katta madencilerin madende kullandıkları el aletleri ve malzemeleri var.
Evet. Evet, günlük yaşamlarında kullandıkları, sağlık için kullandıkları malzemeler var.
Üçüncü katta, evet.
Ee, burada da, evet, üçüncü katta da e, madende çıkarılan madenler var.
Üçüncü katta.
E, açıkçası bir de fosiller falan var.
Evet.
Burada e, o kadar görünür mü bilmiyorum ama işte hayvanların madenlere olan yansıması, izleri, fosilleşmiş olan halleri. Şurada bak, gösterebilirsen yaprak var.
Gözüküyor, gözüküyor.
Ee, başka? Şurada yılan derisi gibi bir hal var.
Evet, bunun videosu burada.
Ha.
Hmm.
Videoda gösteriyor. Mi- mi- milyar yıl önce o ağaçlar o bataklıklarda, o yerin altında çürüyerek, sıkışarak yıllarca, milyonlarca yıl o kömüre dönüşmüşler.
Hı hı.
Evet, Sayın Rehberimiz Mehmet Hüdayi Üneş'ten anekdotlar.
İzleri bile. Dış izleri ağacın. Bunlar ağacın.
Evet.
Bunlar uzun bir süre sıkışmadan olmuş.
Tabii tabii.
Şu mesela.
Evet arkadaşlar, şimdi maden müzesinden çıktık. Ee, Varagel Tüneli'ne gideceğiz buradan. Ee, tünelden geçip sahile, Zonguldak sahile ineceğiz değil mi?
Biraz da sahilde turlayalım.
Evet, biraz da sahil turu yapalım.
Yalnız benim biraz kahvem geldi ya. Bir kahve içelim.
Öyle mi? Bir soralım o zaman arkadaşlara. Bakalım güzel kahve içebileceğimiz, yine bir çekim arası kahvesi yapabileceğimiz bir şeyimiz var mı? Bir yerimiz var mı? Onu öğrenelim.
Aynen.
Belki kahve içeriz.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Geldik. Zonguldak çarşıdayız. Çarşıdan hatta sahile doğru yürüyoruz. Yani bir kahve içelim dedik.
Abi bütün pastaneler, pastane kafe yazan yerlerde oturacak yer yok. Yani oturacak yerden kastım yoğunluktan dolayı değil. Masa yok oturacak. Çok şaşırdık yani, ilk defa böyle bir yerden geldi. Bakalım oturacak yer bakıyoruz. Hepimiz yorulduk. Söylemesi ayıptır, ağzımız kurudu. <laughs> Yani bir kahve içsek iyi olur. Bakalım ne düşünüyorsun?
Ne hakkında? Ne hakkında ne düşünüyorum?
Kafelerde şey yok ya.
Kafe değil, pastane onlar.
Ya ama pastane kafe yazıyor.
Yani evet, pastanelerde <laughs> en azından iki masa olması lazım ya. Çok garip gerçekten.
Aynen, bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Çok şaşkınım.
Evet.
Kahve içecek yer bulamadık, şaka gibi.
Neyse gidelim, oturacak yer bulalım.
Arkadaşlar, Zonguldak'ta güzel kahve tatlı olan yer varsa yorumlara yazın. Bir dahaki geldiğimizde oraya gidelim.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi bulacağımız yerde görüşürüz.
Mekan.
Evet, onca arayışımızın, yer arayışımızın ardından neresiydi? Luza. Luza'ya geldik. Burada kahve içip tatlı yiyeceğiz. Biraz kendimize geleceğiz, dinleneceğiz. Sonra gezimize devam edeceğiz. Buradan sonraki durağımız Varagel Tüneli. Varagel Tüneli'ne gideceğiz. Ee, orayı göstereceğiz. Oradan sonra nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Duruma göre bakarız. O zaman Varagel'de görüşmek üzere. Ama önce biz bir kahvelerimizi içelim. Evet, ben kahvemi içerken maalesef ki Simge çocukla uğraşıyor.
Gel buraya gel.
Meriç Alp'in de uykusu geldi. O yüzden durmuyor. Evet, annesi de onunla uğraşıyor. Evet, şimdi geldik Varagel Tüneli'ne. Çocuk arabada uyuduğu için <laughs> Simge mecbur arabada kalmak zorunda kaldı. Bugün yanımıza sürpriz bir misafirimiz de var. <laughs> Yasin kardeşim bize sürpriz yaptı. Geldi o da. Ee, hep beraber şimdi Varagel Tüneli'ne geleceğiz. Şimdi buranın hikayesini biraz sizlere anlatacak olursam, e, biliyorsunuz Zonguldak kömür şehri. E, burada kömür bulunuyor. E, ama ilk başta biz e, kömürü işlemeyi, yani işletmesini bilmediğimiz için e, burada Fransızlardan e, yardım alınıyor. E, işte dağıtım hatları vesaire, bunları yapabilmek için buraya bir tünel yapıyorlar. Tabii aşağıda da limanlar var. E, burası Zonguldak'ın en meşhur yeriymiş. Mehmet kardeşim öyle söylüyor değil mi Mehmet kardeşim?
Fener olarak, semt olarak en şeyi yer.
Evet. Burası Fener Tüneli, diğer adı da Varagel Tüneli.
Evet, Fransız işletme işletme firması geliyor buraya, düzenini kuruyor.
Öyle geçiyor. Evet, burada şey de var. Ufak bir tablosu da var. Onu da göstereyim sizlere.
Orada aşağıda da hesaplamaları var. Adam diyor ki ben buradan ne kadar kömür geçiririm, ne kadar konveyör hattıyla götürürüm.
Hı hı.
Deniz derinliği, deniz yükseltisi.
Ya bütün bunların hesaplamaları, matematiksel hesaplamaları yapılmış. Buraya en sonunda bir tünel yapmışlar. Uzunluğu buranın üç yüz metre var mıdır?
beş yüz var.
Vardır değil mi? Böyle beş yüz metre bir tünel var. Epey de rüzgar var. E, tünelin aşağısına geldiğimizde ben size görüntü almaya devam edeceğim. Evet, tünel işte böyle bir manzaraya <laughs> açılıyor. Bir denk gelmiş olabilir. Mehmet kardeşim orada. Yasin de böyle buradan gidiyor.
Ya dikkat et.
Şöyle bir yere açılıyor. Mehmet, burası önceden liman mıymış?
Önce, burası en son şey, önceden liman işletme.
He, burası önceden liman işletmeymiş. Kömürler buradan gemiler gelip kömürler sevk ediliyormuş değil mi?
Buradan. Aynen. Aynen. Daha sonra bu, bu tarafa, caminin olduğu tarafa taşındı.
Hmm. Ha, sonradan şu tarafa.
Ro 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 orada da.
Şu tarafa taşınmış. Güneş karşıdan vuruyor ya, çok iyi gözükmüyor şu an.
He.
Veya ben çok iyi göremiyorum.
Bu arada yerel halk burada yüzüyor.
Yerel halk burada yüzüyor.
Burada yüzüyor.
Çok dalgalı değil mi ya? Karadeniz sonuçta.
Çok dalgalı ama yüzüyorlar yani.
Hmm. Tabii çok dalgalı. Şöyle denizi göstereyim size. Evet. Hava rüzgarlı, denize epey dalgalı. Dalgalar yani bulunduğumuz yere kadar geliyor. Fotoğraf çekinmek isteyen arkadaşlar buraya gelip güzel fotoğraflar çekinebilir benim gibi. Şimdi buradan sonra artık karnımız acıktı ya. Öyle değil mi Mehmet?
Nereye gidiyoruz?
Buradan Etçi Ali'ye yemek yemeye gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Zonguldak Karapınar'dayız.
Karapınar Köyü beldesi gibi bir yer. <laughs>
Ben şurada belediye başkanlığı diye gördüm. Yani bilmiyoruz, emin değiliz ama Karapınar diyelim.
Şu an
Zonguldak Karapınar'da Etçi Ali Usta'nın mekanına geldik. Burada et yemekleri var. Evet, mont olmadığı için üşüyor şu anda. Hemen içeri geçelim. Sizlere burayı gösterelim.
hadi bakalım. Biraz kalabalık.
Evet.
Yakaladım onu bir şey söylerken. Mekan burası. Etçi Ali Usta'nın yeri. Evet, Ali Usta da burada.
Burada. <laughs>
Çok şükür oturduk. Hengamenin ardından oturduk diyorum.
Evet, içerisi kalabalık. Meriç Alp yeni uyandı.
Evet, içerisi kalabalık.
O yüzden huysuz ve çılgın. Evet. Mikrofona konuşmak ister misin?
Yok.
İstemiyormuş.
Magazinciler istemiyor oğlum.
<laughs>
Mekanın içine şöyle tekrar size göstereyim.
Evet.
Şöyle mekan kalabalık. Ee, servislerimiz başlayınca sizlere bunları tanıtırız.
Yok.
O zaman bize yavaştan afiyet olsun.
Evet. Sen, e, siparişlerimiz gelince tekrar göstereceğiz.
Ha, burada şöyle bir şey var.
Heh.
Ee, hani menü gibi yok. Ali Usta'nın spesifik, spesifik bir menüsü var. Her şeyden getiriyor. E, belli bir ücreti var bunun da.
Aynen.
Her şeye toplu bir fiyat çıkartıyor. İşte bunda ne var?
Toplam
İşte köfte, ciğer, işte e, etin belli bölümleri, nohut var ortaya, yoğurt var, e, salata var.
nohut. Şöyle yapalım. Biz bir dakika yiyelim, içelim, ne yediğimizi çekelim. Ondan sonra çıkarken neye ne kadar ödemi, ödediğimizi de söyleriz. Öğreniriz detayları da ona göre bilgi veririz.
Evet, öyle yapalım. Tamam.
Tamam. Yedikten sonra size anlatacağız her şeyi.
İnşallah.
Nohutu güzel ama nohut çok güzel. Nohutu gerçekten çok güzel.
<laughs> Niye sonra da bekliyorsun?
<laughs> Ağzıma kadar soktum neden?
Bulguru da unuttuk, bulgur da var.
Bulgur geldi. Nohut da çok güzel arkadaşlar.
Siz hazır mısınız arkadaşlar?
Lokum gibi.
Yemek yemeye hazır mısınız?
<laughs>
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Bu ne kızım? Bu ne? Bu ne ya? Bir dakika dur. Dur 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 bir dakika konuşmayın.
Mehmet çekiyor.
Ya sen fazla konuş. Sen fazla konuşuyorsun herhalde. Burada benden başka acaba diye. Ha şöyle. Karıyı böyle diyorum sen karı. Bakma herhalde. Acan. Yenge nerede?
Oo, burada.
İyi, al, al, ha, ha, alış alış. Başka benden bir yeriniz var mı?
Yok abi, eyvallah.
Ben gidiyorum, vatandaşı halkı yıkanar, müşteri bakmam lazım.
Eyvallah. Eyvallah, görüşürüz.
Çayı gidiyor başka dişi. Bunun yüzünden çaydan çayma gitmez.
Sel
Gidin çayı başka.
Eline sağlık.
Biraz kalın.
Evet arkadaşlar, e, Etçi Ali'de yemeğimizi yedik. Artık burada günü sonlandırıyoruz.
Neler yedik Etçi Ali'de?
Neler yedik? Ne yemedik ki?
Öncelikle e, nohut geliyor, bulgur pilavı geliyor, manda yoğurdu, e, pekmez. Önce bunlar geliyor. Sonrasında et kavurma mı geldi ilk önce?
Et kavurma geldi.
Evet, et kavurma, e, biftek, lokum, ciğer e, ve köfte geliyor.
Evet.
Seçenekler bu kadar.
Aynen öyle.
Salata da geliyor ayrıca. İster ister, eğer isterseniz içecek de alabilirsiniz ama biz almadık. E,
En sonda Ali Usta vuruşu yapıyor.
evet, Ali Usta e, manda yoğurdun üzerine balını döküyor ve Ee, <laughs> kaşıkla direkt ağzına servis ediyor.
Kaşıkla servis ediyor. <laughs>
Ee, biz beş kişi yemek yedik. Kişi başına fiyat biçiyor sanırım.
Doğru.
Ee, toplamda ne kadar ödediniz?
üç bin lira mı ödedik? üç bin.
Toplamda üç bin lira ödedik. beş kişi yedik. Bunların hepsinden yedik.
Evet.
Ee, ilk önce hepimize birer tabak kavurma et geldi. Sonrasında diğer tabaklar
Porsiyon usulü yok. Ortaya.
ortaya geldi. İkişer tabak şeklinde geldi sanırım.
Evet.
Biz de onları ortadan tabaklarımızı alarak yedik.
Evet. Aynen öyle.
Ee, bence makul bir fiyat. üç bin lira beş kişi için. Sadece et yedik çünkü bayağı da yedik.
Evet. Etleri de gayet güzel.
Evet, etleri de gayet güzel. Geldiğiniz zaman mutlaka burayı deneyin.
Evet. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı.
Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.